Ahzab suresinin yirmi birinci ayeti. Bismillah. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasenetun limen kâne yercullâhe yercullâhe vel yevmel âhir. Hiç şüphesiz sizin için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Sizin için ve Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örneklik vardır. Burada sünnetin bağlayıcılığı değil de bir örnek olarak önümüze konduğunu, bize bir model olarak sunulduğunu anlayabilir miyiz? Nitekim günümüzde pek çok modernist böyle anlıyor bu ayet-i kerimeyi. Bakın diyor, burada Resul sizin için örnek denmiş. Bir itaat merci değil, başka bir şey değil. Allah'a ve ahiret gününü umanlara, Allah'a ve ahiret gününe kavuşacaklarını umanlara Resul'de bir güzel örneklik vardır demiş. O bir örnektir. Tek model değildir ama. Onun yaptığı gibi yaparsanız güzel olur. Ama bu bir tekel değildir. Bu bir tekel ifade etmez. Allah'ın emirleri, yasakları, vahyi, kitabı başka türlü de anlaşılabilir, yaşanabilir. Böyle yapmakta bir beis yoktur. O sadece örnektir, ölçü değildir diyor. Hatta ifade aynen böyle. Bunu diyen çok akademisyen var bugün. Özellikle bir kısım ilahiyatlarda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ölçü değil örnektir. İşte bu ayet-i kerimede ona delildir. Oysa bir kısmını az önce ifade ettiğimiz, bir kısmı ileride gelecek olan pek çok ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle münasebetimizi sadece örnek almayla sınırlamamış. İtaatle, ittibayla ve ona muhalefeti yasaklamakla o çerçeveyi bizzat kendisi çizmiş. İkinci bir husus, örnek olmada ya da örnek almada bir keyfilik anlamı vardır diye bunu nereden çıkarıyoruz? Yani Allah Teala onu önümüze bir model olarak koyduysa uysanız da olur, uymasanız da olur diye koymadı herhalde. Onu canlı bir canlı bir misal olarak önümüze koydu ki bakın o neyi nasıl yapıyorsa siz de onu öyle yapın. Dolayısıyla onun örnekliği bizim için canlı bir model teşkil etmesindendir. Yoksa örnek olmasının bize bir anlamı olmaz. Kaldı ki bunu söyleyenler peygambere çok da ihtiyacımız yok, Kur'an çok açık anlaşılır bir kitaptır, okuyun anlarsınız filan diye önümüze bir sürü meal koyuyorlar. Ondan sonra da onu nasıl anlamamız gerektiğini kitaplar yazarak bize anlatıyorlar. Kitap bu kadar kolay anlaşılabilecek bir kitaptı da bu kadar şeyi niye yazdınız kardeşim? Bu da enteresan bir durum, bir ironi olarak önümüzde.